Merhaba, Kimya Bilimi Ünitesi'nin 3. bölümü olan element ve bileşik kavramına geldik. Bu kavramlar kimyanın en temel kavramları olduğu için çok iyi bilinmesi, çok iyi oturuyor olması gerekiyor zihninde. Buralardan ÖSYM bu ünitenin bu bölümüyle ilgili sorular daha çok karşına çıkartıyor. Buralarda da ben nerelere dikkat etmen gerektiği konusunda sana yardımcı olacağım zaten. Dilersen başlayalım. Şimdi saf maddeyle başlayacağız. Saf madde ne demek? Belirli fiziksel ve kimyasal özelliklere sahip olan tek tür tanecik içeren maddeye bir saf madde diyoruz. Tek tür tanecik içerme burada anahtar kelimemiz. Tek tür tanecikten kastımız atom veya molekül içermesi. Tek tür, tek cins atom ya da tek cins molekül varsa o madde saf maddedir deriz. Saf maddeleri element ve bileşik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Element kavramına gelecek olursak aynı cins atomların, yani tek cins atomların oluşturduğu homojen topluluklara biz element diyoruz. Elementi ikiye ayırıyoruz kabaca. Monoatomik yani tek atomlu elementler ve poliatomik, poliçok demek çok atomlu elementler. Biz bunlara moleküler elementler de diyoruz. Monoatomik elementler sınıf olarak metal veya soy gazlardır diyebiliriz. Ki burada verilen örneklerde sodyum, demir ve gümüş metal sınıfına giriyor. Helyum ise bir soy gazdır. Buna başka bir soy gaz neon veya argon örneği de verilebilir. Moleküler elementlerse sınıf olarak ametaller örnektir. Ametaller doğada moleküler halde bulunurlar. İki moleküllü yapının Latince adı diatomik. Di Latince'de iki demek. Diatomik yapıda olan klor ve azot gazı örnek olarak verilmiş. O3 ozon molekülü, S8 kükürt molekülüdür. Farklı örnekler de vardır. Mesela C60 karbon elementinin fulleren formu. Bu şekilde çok atomlu elementler doğada vardır. Şimdi elementlerin özelliklerine bakacak olursak ilk etapta tanım gereği zaten saf olduğunu söyledik ve özellikleri her yerinde aynı olduğu için homojen görünümlüdür bunlar. Ancak hal değişimi sırasında ki mesela demir elementini biz erittiğimizde erime anında hem katısını hem de sıvısını aynı anda gördüğümüz için hal değişimi sırasında bunların görünümü heterojen olacaktır. Sembollerle ifade edilirler diyebiliriz. Sembolleştirme sistemini ilk defa Berzelius ortaya atıyor. Bunu da söyleyelim. İlk olarak bu simya döneminde bir takım işte resimler, bir takım simgeler kullanılmıştır. Ancak Berzelius ilk defa Latince veya işte İngilizce isimlerinin baş harflerinin kullanılabileceğini önermiş ve bu kabul edilmiş. Dolayısıyla eğer element iki harfli ise ilk harfi mutlaka büyük, ikinci harfi küçük yazılır. Eğer bir harfli ise zaten büyük harfle gösteriyoruz. Mesela potasyum bir harflidir, K ile gösterilir. Sodyum iki harflidir, Na ile gösterilir. Bu şekilde ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük şeklinde gösteriyoruz elementleri. Kendilerinden daha basit maddeleri ayrıştırılamazlar. Çünkü bu maddelerin en basit halidir elementler.
diyoruz. Kendilerine has ayırt edici özellikleri vardır. Mesela işte erime noktası, kaynama noktası, öz kütle, öz hacim, iletkenlik, çözünürlük gibi kavramlar, değerler ayırt edici özellikler olarak karşımıza çıkar. Bunları biz metal, ametal, yarı metal ve soy gaz olarak sınıflandırabiliriz. Bu sınıflandırmaların da detaylarını ilerleyen derslerde görüyor olacağız. Şimdi ilk 20 element TYT'de, TYT kısmında ilk 20 elementi ve sık kullanılan elementleri bilmek zorundasın. İlk 20 element ortaokul yıllarından beri aslında kullana geldiğin elementler olarak karşına çıkıyor zaten. Bunları biliyorsun diye düşünüyorum. Ancak burada yine de karışan elementleri ben söyleyeyim. Mesela azot A harfiyle başlıyor ama Latincesi ya da İngilizcesi nitrojen olduğu için simgesi N harfiyle gösterilir. Kükürde dikkat etmeni tavsiye ederim. Kükürt İngilizce'de sülfürdür. Sülfür. O yüzden S harfiyle gösterilir. K ile başlamasına rağmen. Burada potasyum çok karışıyor. Potasyum K, hani potasyum P ile gösterilmiyor da K ile gösteriliyor. Kükürtle karışıyor. Potasyum fosforla karışıyor. Çünkü fosfor P harfiyle başlıyor İngilizce'de yazımı. O yüzden simgesi P'dir. Fosfor mesela florla da karışabiliyor. Çünkü floru da F ile gösteriyoruz. F harfiyle başladığı için. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Sodyum Latincesi natrium. Natrium olduğu için de ilk iki harfi Na buradan geliyor. C ile başlayanlar sadece C olan karbon, Cl olan klor, Ca olan kalsiyum. Bir de benim sana dikkat et dediklerim mesela neydi o? Fosfor, kükürt, potasyum. Bunlar işte dikkat etmen gereken element simgeleri. Zaten biliyorsan sorun yok. Bunları öğrendikten sonra her simgeyi ismiyle okursan bu anlamda ezberlerken ya da öğrenirken daha kolay bir şekilde hazmetmiş olursun. Şimdi sık kullanılan elementler, belki ilk defa görüyorsun bazılarını. Belki daha önce tecrübelerin var ama burada isimden simgeyi çağırman birazcık zor. Çünkü burada daha fazla değişiklikler var. Mesela çinko zinnattan geliyor, ZN simgesi. Kalay sinnattan geliyor, SN simgesi. Kurşun plumbumdan geliyor ya da plumbat, PB o yüzden simgesi. Burada başka demiri söyleyebiliriz. Ferrum, ferrat, Fe. Bakır kupurdan geliyor, Cu. Altın argentattan geliyor, Ag. Bunlar dikkat etmen gereken yerler. Mesela altın içinde Aurat'tan ya da Toyota Auris'i bilirsin belki. AU simgesi altın buradan geliyor. Civayı da zaten işte gazlarda basınç konusunda fizikte falan da görüyorsun belki. Civanın Hg simgesine belki daha fazla aşinasındır diye düşünüyorum.
Bu elementlerin isimlerini, simgelerini çok iyi biliyor olman lazım. Çünkü ÖSYM direkt olarak burayı sordu. Sormaya da devam edecektir. Sonuçta bu kimyanın sembolik dili. Sembolik dili de öğrenmen gerekiyor. Dediğim gibi burada kendine şemalar oluşturabilirsin. Çeşitli yöntem teknikler deneyebilirsin. Artık hangisinde daha kolay hissediyorsan, daha kolay öğrendiğini hissediyorsan bu yöntemi denemelisin. Ve mutlaka bunları ezberlemelisin. Ezberledikten sonra da her gördüğün simgeyi mutlaka ismiyle telaffuz edersen o öğrendiklerin çok iyi bir şekilde oturacak ve bundan sonra artık düşünmeden cevap veriyor olacaksın. Şimdi istersen bileşik kavramına geçelim. Bileşiklerde farklı tür atomların bir araya gelerek oluşan saf maddelerdir ama bunlar bir araya gelirken özelliklerini kaybederler. Ve yine saf maddeler oluşurlar. Bileşiklerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de belirli bir kütle oranında bir araya gelmesidir. Yani belirli bir oran olması gerekir. Çünkü belirli bir oran olmazsa bu bir işte karışım gibi algılanabilir. Dolayısıyla belirli bir kütle oranı olacak. Bileşikler de elementler gibi saftır ve homojendir. Ancak elementler gibi yine hal değişim noktasında heterojen olarak görünürler. Formüllerle gösterilirler. Mesela suyun formülü H2O ya da işte sülfürik asit H2SO4, bunlar birer formüldür. Formüllerle ifade edilirler. Birden fazla atomdan oluşuyorlar. İyonik ve kovalent olmak üzere ikiye ayrılıyorlar ki bunların detaylarını kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinde detaylıca işliyor olacağız. Fiziksel yöntemlerle bir araya gelmediklerinden fiziksel hiçbir yöntemle bileşenlerine ayrılamazlar. Ancak kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılabilirler. Bu yöntemler mesela birisi ısıl etkiyle parçalanma veya elektrik enerjisi yoluyla parçalanma, yani elektroliz olayıdır. Bu yöntemlerle elementlerine ayrışabilirler. Kendilerine has ayırt edici özellikler yine elementler gibi kaynama noktası, donma noktası, erime noktası, işte öz kütle, çözünürlük, öz hacim gibi değerler ayırt edici özelliklerdir. Bileşimleri sabittir dediğimiz o belirli bir oran dediğimiz yapı aslında bu. Ve bileşenlerin özelliklerini taşımazlar ki buna örnek olarak mesela sodyum metali ile klor gazını tepkimeye koyduğumuzda işte sodyum klorür dediğimiz yemek tuzu oluşuyor. Şimdi burada özellikle dikkat edecek olursanız ya da olursak sodyum metali suyla çok şiddetli şekilde patlama reaksiyonu verir. Çünkü sodyum çok aktif bir metaldir. Bunun belki deneylerini izlemişsindir. Klorsa oldukça zehirli bir gazdır ki tuzluyla çamaşır suyunu karıştırdığında ortaya çıkar ve zehir etkisi yaratır. Ama bu ikisini tepkimeye koyduğumuzda oluşan yemek tuzu neredeyse bunsuz yemek yenmez diyebiliriz. Dolayısıyla tamamen çok farklı özellikte bir madde oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani bileşenler kendi özelliklerini kaybediyorlar diyebiliriz.
Şimdi bileşik ve yaygın isimleri var ki burada biraz öğrenciler zorlanıyorlar ama burada işte bildikleri mesela su, amonyak öğrencilerin genelde bildiği örneklerdir ama H2SO4 işte akü asidi olarak bilinir ama zaç yağıdır. Yaygın adı zaç yağı. Bunu şeyde simya zamanında söylemiştik. Cabir bin Hayyan sentezlemişti. HCl tuz ruhu, HNOH kezzap, bunlar kuvvetli asitler. Buna karşı bir baz söyleyecek olursak amonyak zayıf bir baz. Bunları kolaylıkla oturabilirsin. Bir de kuvvetli iki tane asitimiz var ki sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit. Bunların da yaygın adı sud kostik veya potas kostik, potasyumla başladığı için. Bunları da şöyle şema oluşturmuş olalım. Bir de kalsiyumlu olanlar var. Mesela kalsiyum karbonat kireç taşı ki yukarıda görüyorsun bunu. Kalsiyum karbonat kireç taşı. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç. Sönmemiş kireç. Yani kireçli olanları şöyle toparlayacak olursak bunun üzerine su eklersek sudaki hidrojen yapıya katılmış gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla bu yapıda sönmüş kireç oluyor. Dolayısıyla sönmemiş kireç, sönmüş kireç ve kireç taşında bir şemayla oluşturarak bunu da bir grup halinde ezberleyebilirsin. CH3COH bir sirke, sirke asidi, asitlerden birisi ve NaHCO3 yemek sodası ya da karbonat dediğimiz madde. Buna bir diğer soda türü olan Na2CO3'ü de ekleyebiliriz. Bu da çamaşır sodası olarak bilinir. Bazı kaynaklarda bununla ilgili sorular da geliyor. Hiç görmedim. Olmasın diye yazalım. Şimdi element ve bileşik kavramları kabaca bunlar. Burada özellikle bilmen gereken işte karşılaştırmalı olarak element ve bileşiğin özelliklerini bilebilirsin ki yakın özellikler zaten var. Ama burada elementlerin ve bileşiklerin, özellikle bileşiklerin yaygın adlarını çok iyi bilmen lazım. ÖSYM soracak olursa buraları soruyor ve buralarda hani bilen öğrenci için 1-2 saniye sürüyor ama bilmeyen öğrenci yorum yapmaya kalktığı zaman da hata yapıyor, yanlış yapıyor. Senin bu yanlışı yapmanı istemem. Dolayısıyla bunun için bu zamanda hemen bu konu bu şeye gelmişken, merhaleye gelmişken hemen ezberlemeni öneririm. Bunları ezberledikten sonra da standart soru ve çözümlerinde birlikte çözüyor olacağız.